Şimdi gelelim Suriye'deki petrol meselesi üzerinden kurulan yalanlara. O yalanların nereden çıktığını ve o yalanların aslında ne kadar yalan olduğunu anlatabilmek üzere kurguladığımız, daha doğrusu Rusya'nın iddialarını ekrana getirdiğimiz bir ayrıntı var. Rusya diyor ki Türkiye DAEŞ petrolünü pazarlıyor ve iddialardan ilki şu: Azez'den çıkıyor, Kilis'e gidiyor ve İskenderun limanına ulaşıyor. Küçük bir hesap yapmaya gayret ettik. Ama bu hesabı yaparken de Amerika'daki bir düşünce kuruluşunun raporunu kendimize baz aldık. O raporu da düşündüğümüzde ortaya şöyle bir gerçek çıktı. Azez, Kilis, İskenderun yolu ve bu yol için yaklaşık 42 bin varil petrol üreten DAEŞ'in günde 10 bin varil petrolü Türkiye'ye gönderdiği iddiasını bir araştırdık. 10 bin varil petrol bir tanker 75 varil taşıdığı için yaklaşık 130 tane tanker ediyor. Bir tanker yaklaşık 15 metre kadar. Bu tankerlerin çok da tampon tampona Türkiye sınırları içerisinde yol alamayacağını düşünerek bir hesap yapmaya gayret ettik. Ortaya 4 kilometre gibi korkunç bir mesafe çıktı. Hani diyorlar ya Türkiye DAEŞ petrolünü pazarlıyor diyen Rusya'nın peşine takılan bazı gazeteciler, eğer o gazeteciler bu 4 kilometreyi belki de daha uzun tanker konvoyunu görürlerse bu belgelerden bir tanesi olabilir. Rusya diyor ki Azez'den Kilis'e, oradan İskenderun'a giden petrol Azez Kilis arasında kaçakçılar yoluyla taşınıyor. Kaçakçılar denildiğinde hafızalarımız akla ister istemez katırı getiriyor. Bu yavrucak sadece 170 kilo yük taşıyabiliyor. Bunu da bizim yurt haberlerdeki arkadaşlarımız aracılığıyla köylülere sorduk ve öğrendik. Bir varil petrol 159 litre ediyor ve 10 bin varil için bu yavrucaktan 10 bin tane gerekiyor. Acaba o bölgede 10 bin tane katır var mı yok mu sorusu da akıllarda koskocaman bir soru işareti olarak kalıyor. Rusya'nın bir iddiası daha var. O da Deir ez-Zor denilen bölgeden Kamışlı'ya, oradan da Batman'a petrol gittiği yönünde. Deir ez-Zor hala hazırda DAEŞ kontrolündeki bölgelerden bir tanesi ama Kamışlı PYD kontrolünde. Batman malum misak-ı milli sınırları içerisinde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında. Türkiye Cumhuriyeti Batman'daki rafinerideki bu rafineri Tüpraş'a bağlı rafinerilerden bir tanesi, her gün 22 bin varil kadar petrol üretiyor ve günlük de denetim altında. Neden? Çünkü Tüpraş halka arz olmuş bir şirket. Dolayısıyla orada üretilen dizel, bitüm, fuel oil gibi Yarı mamul ya da petrol ürünlerini neden terör örgütlerinin pazarına açmak için kullansın ve bunu yaparak ne elde etsin sorusu da yine akıllardaki büyük soru işaretlerinden bir tanesi olarak kalıyor.